Ben en çok Amerika'ya gitmek istiyorum. Acım ya. Herkes böyle araba üstüne ya da kız üstüne yani ya da para. O üç şey burada çok önemli. Para, kız ya da araba.
Peki kaç lira?
Bu Moncler yani 1000 dolar.
Yeah.
İnşallah bir gün zengin olurum da. Ben de zengin, dünyanın en zengin adamı olsaydım şimdi ailemi işten çıkartırdım. Güzel bir ev alırdım, mis gibi araba alırdım. Diyelim Porsche ya da McLaren yani. Zekat da çok önemli. İnsanlar camilere para vermek, insanlara para dağıtmak. O da çok önemli bir şey. Tüm dünyadaki liderler adam akıllı bir iş yapar. Herkesi mutlu ederler. Ekonomiyi düzeltirler. Çünkü abim dediğim gibi Türkiye'de herkes aç.
Vallahi. Öncelikle bana bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim.
Şey abim benim. İsmim Mustafa. Mustafa benim yani. Başka yok. Orijinal benim. Ben burada doğdum. Liseye gidiyorum. Lisenin son yıllarındayım. Dersler idare eder de sınıflar biraz sıkıntı. İnsanlar sınıfta her şeyi yapıyorlar. Her maddeyi kullanıyor. Her şey yani. Bildiğin serbest. Ama okuldasın tabii, derse gidiyorsun, derslerim var. Benim okulum bence Brooklyn'de en kolay da. Çünkü öyle bir şey yapmıyorsun. 8'den 1.30'a. Öyle kolay abi.
Senin şu an oynadığın oyun var mı? Favorilerin neler?
Vallahi abim ben bu arada çok dışarı çıkıyorum. Ama oyun olarak dersen bizim burada çok herkes Fortnite oynuyor. Burada çok popüler bir oyun. Valorant var. Biliyorum Türkiye'de de çok popüler. Öyle Call of Duty oynuyorlar. Böyle silah gibi oyunlar oynuyorlar. Bizim burada öyle çok popüler bir oyun var.
Senin sevdiğin, en çok sevdiğin hangisi?
Benim en çok sevdiğim bir tane araba oyunu var. Bilenler bilir. İsmi Gran Turismo. Çok seviyorum. Böyle her arabayı seçiyorsun. Dünyada nereye istersen sürüyorsun. Çok güzel bir araba. Çok güzel.
Dizileri izliyor musun ya da Türk şarkıcıları dinliyor musun?
Abim valla eskiden ben Türk dizileri izliyorum. Artık zamanım yok, ne yalan olsun. Ama Türk müzik olarak ben dinliyorum, yalan olmasın.
Kimleri dinliyorsun?
Abi kimleri dinlemiyorum ki, o daha iyi soru. Kimleri dinliyorum mesela, ben bu arada kimi çok dinliyorum? Cengiz Kurtoğlu'nu bayağı dinliyordum bu ara. Bakalım daha bir sürü var. Uzi var. Tarkan. Tarkan yok, ben Tarkan dinlemiyorum.
Söyle.
Level var. Yani bir sürü insan var, ben dinliyorum. Karışık artık. Böyle kafadan isim söyleyemiyorum.
Ama onlardan birisi belki şans eseri senin videoyu izlerse selam göndermek ister misin?
İnşallah abim. Gelirseniz gelseniz Brooklyn, New York'ta bekliyorum.
Ya Brooklyn New York'a gelirlerse misafir ederiz diyorsun.
Gelin gelin. Güzel bir çay ısmarlarız. Var. Bizim burada çok popüler bir tane var. Bir tane var. Herkes bu ara dinliyor. İsmi neydi? Ben dinliyorum Aram. İsmi Aram. Çok kişi bilmiyor ama bana göre müziği çok güzel. Sonra Tory Lanez var. O da böyle daha böyle kulağa güzel gelen müzikler. Party Next Door, o da böyle çok böyle anlamlı müzik çıkartıyor. Kulağa çok güzel gelir. Böyle R&B tarzları müzikler dinliyorum.
Aktörlerden veya en çok sevdiğin Amerikan filmi?
Aktörlerden filmi Bir tane film var, The Rock var ve Kevin Hart içinde. İsmi Central Intelligence. Bana göre çok güzel film, aksiyon dizisi. Böyle polisle alakalı, teröristle alakalı çok güzel bir film bence. Çok maceralı.
Mustafa, Türkiye'ye tatile gittiği zaman neler yapıyorsun?
Abim vallahi kuzenlerimle geçiriyorum tatili. Dışarı çıkıyoruz, arabaya biniyoruz öyle. Hayatın tadına bakıyoruz.
Ya genelde hangi illere gidiyorsun Türkiye'ye gidince tatile?
Yani çoğu zaman Mersin'de, ara sıra Zonguldak'a gidiyorum. O taraflara gidiyorum. Ben Zonguldak'ı bayağı seviyorum. Dağ tarafları çok güzel. Mersin'de böyle diskolar, öyle böyle popüler yerler. Madenler çok güzel.
Ya buraya geri geldiğinde Türkiye'de özlemiş olduğun şeyler neler? Yani yemek.
Yemek vallahi. <laughs> Vallahi yemeği özlüyorum.
Tabii ya, yemek bir numara herhalde Mersin değil mi?
Tantuni özlüyorum. Kebap özlüyorum. Ama en çok ne yalan olmasın ailemi özlüyorum.
Bak Allah var, ben şey dedim, ben Mersin'le alakam yok ama Mersinliler büyük ihtimalle dünyada demeyeyim de Türkiye'deki en iyi aşçılar onlar abi.
Çok güzel bir yer. Çok güzel abi.
Yalan yok.
Vallahi. Allah dediğim gibi en çok ailemi özlüyorum. İnşallah bir gün buraya gelirler.
Bir de soruyu tersten söyleyeyim. Türkiye'ye tatile gittiği zaman burada neleri özlüyorsun?
Evet abi. Arkadaşlarımı özlüyorum. Vallahi şimdi biraz belki kötü gelecek de buranın interneti böyle çok iyi. Türkiye böyle biraz sıkıntı, donuyor, donuyor, biraz gıcık oluyor. Ama en çok arkadaşımı özlüyorum. Ara sıra ailemi özlüyorum.
Son yıllarda Amerika'ya birçok göçmen geldi biliyorsun. Türkiye'den buraya gelecek olan göçmenlere tavsiyelerin var mı senin?
Abim Türkiye'de illa ama İngilizce öğrenmen lazım. Yani tabii bu bilinen bir şey de yani illa öğren. Çünkü burada çok insanlar var görüyorum. Mahallede çok insanlar var. Zar zor İngilizce konuşuyorlar. Yani saçma bence. Ama yani bence buraya gelin. Yani burada daha çok Türk lazım. Gelin baba gelin.
Burada yaşamış olduğun komik bir anın var mı? Varsa anlatırsan seviniriz.
Komik bir anım var. Biz bir ara ben arkadaşlarım arabadayız. Bayağı hızlı gidiyoruz. Yani kaç kilometre? 150, 160 belki daha çok vardır. Polis de bizi kovalıyor tabii baba. Biz sürüyoruz. Arkamızda motor var, helikopter var. Her şey var. Bizi kovalıyor, bizi kovalıyor. Biz de gülmekten ölüyoruz, müziği çalıyoruz. Hem korkuyoruz ama hem de seviniyoruz. Tabii bunu yapmayın. İyi bir şey değil de. Ama tabii ben gençim. Benim kanım biraz sıcak yapmak istiyorum. İnşallah.
Ama bundan sonra bir daha yapmazsın inşallah.
Yok yok abi. İnşallah.
Orada biraz daha gençtin. Şimdi biraz daha büyüdün.
Aynen abi. Şimdi öyle şeyler uğraşmıyorum.
İnşallah yapmayı da tavsiye etmiyoruz. New York'tan hariç nerede yaşamak isterdin Amerika'da?
Yani ben böyle popüler yerleri yaşamayı çok sevmiyorum. Çok insanlar var mesela. Ben artık gıcık kaptım buradan. Mesela insanlar sana ben şeyde yaşamak isterim. Yok California, Miami öyle büyük yerlerde. Ama ben harbi şeyde yaşamak böyle küçük bir yerde herkes birbirini biliyor. Böyle aynı köy gibi.
En çok sevdiğin yemek ne?
Türk yemeği söyleyebilir miyim?
Tabii artık neyse artık yani.
Vallahi abim benim sevdiğim Türk yemek diyorum. Sevdiğim yani yemek yok daha doğrusu. Ama benim böyle en sevdiğim kim yemeği yapar? Anneannem. Ben anneannem yemeğine bayılıyorum. İsterse önüme Gordon Ramsay kime gelse gel. Kim önüme geçse istemem.
Yersin. Ha, yemek seçmiyorsun yani.
Seçmiyorum ama anneannem yemeği olsun o kadar. O kadar istiyorum.
Eyvallah. Bir isim var. Bir hangi yemek en çok sevdiğin diyebiliriz.
Vallahi anneannem bu arada çok güzel bir kızartılmış balık yapıyor. Yanına böyle pita bread, ekmek, bir sürü şey katıyor. Yemin ediyorum çok güzel. Yani böyle üstüne bir sos katıyor.
Bu arada arada hemen anneanneye bir selam çak.
Selam aleyküm anneanne. Seni çok öpüyorum. Bir sürü sporla uğraştım, ne yalan olsun. Yüzme, maç, Amerikan futbol bir arada iyi hatırlıyorsam yüzme %100 vardı. Ama bana yapışan en sevdiğim spor böyle bokstu. Bak mesela karşıda o tarafta bir tane boks salonu vardı, bir ara gidiyordum. Ama o zaman Türkiye'ye gitmem lazımdı, bıraktım. Ya da böyle bir şeyler önüme çıktı, gitmem lazımdı. Ama vallahi en sevdiğim spor o boks, çok eğlenceli.
En favori boksör kim sence?
Ben Mike Tyson abi, Mike Tyson.
Yani gelmiş geçmiş. Mike Tyson mı diyorsun?
Çok severim. Adamın bir gücü var. Don don. Adam böyle vay.
Kuvvetli ya. Muhammed Ali'nin üstüne mi koyuyorsun Mike Tyson'ı?
Yani Muhammed Ali çok iyi de bana göre böyle bir numara değil. Ne yalan olsun. Kuzenim boksördü. Maalesef kazanamadı, ne yalan olsun. Ama Allah burada abim.
Türkiye'de mi burada mı?
Benim dedem de boksördü. O da Türkiye'de. Çok eskiden böyle 60'larda o zaman boksördü. Kuzenim Çağrı bir ara çok, çok güzel boks yapıyordu. Şimdi ne yapıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle iş, araba satıyor, öyle işlerle meşgul.
Çağrı hala devam ediyor diye biliyorum. Yani o çalışıyor, işine gücü var ama Çağrı hala devam ediyor diye biliyorum.
Evet abi.
Bir maç kaybetti diye bırakacağını zannetmiyorum.
Yok abim, o bırakmaz. Ben Çağrı abimi çok iyi tanıyorum, bırakmaz.
Bırakmaz yani. Evlenmek istediğin bayandaki aradığın özellikler neler?
Abim ben şimdi belki bugün bu yılda yaşadığımız yıllarda ben saçma gelirdi ama ben kapalı çok istiyorum. Böyle tek beni sevsin. Eve gelince sıcacık bana sarılsın, bana güzel yemek yapsın. Öyle abim istiyorum, böyle sıcak bir ev istiyorum.
Namazını kılsın diyorsun bu arada.
Namazımı kılsın abi. Maalesef işte küçükken biraz sıkıntıları yaşıyordum ailemle. Ama ben Allah'ın izniyle hayırlısıyla güzel bir aile bir gün kurarım. Benim bir ara bir tane kızla konuşuyordum, ne yalan olsun kızla konuşuyordum. Kız ben kızı çok, kız beni çok seviyordu. Dedim bir gün dedim kıza helal olsun bir gün. Böyle böyle yaptığımız iyi değil. Ne bileyim kız annesiyle konuştum, ben annemle konuştum. Kızın annesi hayır dedi. Ben de yani böyle depresyon değil de böyle biraz sinirlendim.
Ya sen evlenmek istedin yani ciddiyete getirdin istedin.
İstedim kıza aşıktım.
Evet.
Ondan sonra annesi hayır dedi. Ben ondan sonra ben ne yapayım? Benim yapacağım hiçbir şey kalmadı.
Tabii kader kısmet Allah-u Teala karşısında başka birisini çıkartır kardeşim.
İnşallah abim.
Bu arada hazır videoya çekilmişken Türkiye'deki genç kızlara da selam söyle yani. Belli mi olur? Belki tanışırsın buradan birileriyle.
Selam olsun lan, ben sevmiyorum Türkiye'deki kızları. Yani benim gördüğüm yaşadığım Kızları ben sevmedim. Hepsi duyduğum kadarıyla yani biraz yani iyi değiller benim istediğim gibi.
Yeah. Hepsini genellemek doğru değil ama yani.
Yo abi, ben tek benim gördüğümü söylüyorum yani. Tabii hepsi öyle değil de her insan değişik. Ama ben tek gördüğümü diyorum.
Yani benim anladığım kadarıyla sen Amerika'daki bir Müslüman olabilir diyorsun, değil mi?
Abim
Amerika'da Müslüman. Başka bir millet de olabilir.
Amerika olmak lazım değil. Yeter ki Müslüman olsun, dediğim şeyleri yapsın, o kadar istiyorum abim, bu kadar. Yani çok bir şey istemiyorum ben. Kolay bir adamım.
Tamam.
Bir yemek istiyorum yeter.
Adaylara duyurulur.
Vuruyor.
Farz-ı mehal sen Amerikan başkanı olsaydın neler yapmak isterdin?
Evet.
Ne icraatlar yapmak isterdin Amerika'da?
Yani inşallah bir gün olurum. Ama yapmak istediğim şeyler böyle dünyayı düzgünlük getirmek, ekonomiyi azaltmak ve herkes daha çok böyle mutlu olsun.
Ekonomiyi iyi yapmak diyorsun.
Ekonomiyi yapmak işte. Ekonomi şimdi bayağı yüksek. Herkes böyle adam akıllı yaşayamıyor, düzgün yaşayamıyor. İnsanların parasında yani cebinde artık para yok, yapacak bir şey yok. Ben de başbakan olsam yani ekonomiyi daha iyi yaparım. İnsanları mutlu etmeye çalışırım. Böyle İslam'ı daha çok getirmeye çalışırım Amerika'ya. Yani biliyorum burası karışık bir ülke de her din var. Hristiyanlık var, Müslümanlık var, Yahudilik, her şey var demeye çalışıyorum ama ben burayı biraz daha düzeltmeye çalışayım inşallah öyle olursa.
İnsanların çoğu Amerika'daki hayatın o kadar çok basit olduklarını zannediyorlar ama sen burada doğma büyümesin.
Abi ben çok iyi bir soru valla.
Birazcık anlatsana şu ufaktan. Birazcık anlat.
Sana yemin ediyorum abim, kuzenlerim sana biz ağaçtan para topluyoruz. Vallahi biz siz nasıl çalışıyorsunuz, biz aynı şekilde çalışıyoruz vallahi. Bak istiyorsan abim orada bir otobüs var, bak adam şoförlük yapıyor. Otobüsü sürüyor.
Evet.
Yani Türkiye'de aynı dolmuşlar var. Biz aynı ekmek parasını kazanıyoruz abim. Ben de ne yapıyorum? Okula gidip geliyorum. Bizim burada yani böyle 13 yaştayken 16 yaşındayken çalışamıyorsun. İlla 18 olman lazım. Yani liseyi bitirmen lazım. Yani insanlar sanıyor tabii üstünde bunlar var. Tabii güzel markalar, pahalı markalar. Ama ben böyle yani 2 dakika bir telefonuma bir şey yazıyorum, cebime 1000 dolar gelmiyor. Herkes çalışıyor abim. Yani yapacak bir şey yok. Ekonomi kötü.
Yani ekmek aslanın ağzında diyorsun yani.
Abim ekmek parası lazım, kira var, elektrik var, bu var, şu var, ıvır zıvır. Tabii çocuğun da varsa da telefon alman lazım. Ya abim bir sürü iş.
Bir sürü masraf var. Yeah. Bu arada sen gerçi gençsin ama enflasyon diye bir terimi insanlar bilmiyorlardı ama son 5-6 senedeki fiyat değişimini takip ettin mi?
Inflation. Takip ettim abim.
Nasıl bir değişim var?
Mesela bizim burada çok böyle basit ama çok bilinen bir yemek var ismi chicken over rice. Yani pilav, tavuk, salata. Çok basit bir şey ama böyle baharat, biz çok güzel baharat soslar katıyorlar. Eskiden hatırlıyorum 5 dolar mıydı, 3 dolar mıydı? Öyle bir şey. Şimdi baktım 8 dolar. Abim beni kriz tuttu. Açken cebime 5 dolara katıyordum. Dedim güzel gidiyordum, güzel kendime yemek al. Hem de doyurucuydu. Her şeyin pahalılaşmış valla. Artık mesela diyelim bak orada 7-Eleven var. Aynı şok gibi.
7-Eleven, yeah.
Aynı şok gibi ya da A101.
Gidiyorum abim, bir şey içtim, birden bakın 3-4 dolar. Ben de düşündüm ne ara bir 3-4 dolar olur. Çünkü hep eskiler aklımda. Mesela Türkiye aynı şey. Ben bu sene Türkiye'ye gittim. Bir bakıyorum 2,5 litrelik kola 50 lira mıydı, öyle bir şey. Abim eskiden Türkiye...
Kim bilir şimdi belki de 100 lira olmuştur.
Abim dolar 34 oldu en son baktığımda. Eskiden hatırlıyorum, belki 10 sene önceydi, 5 sene önceydi. Bakkala 20 liraydım, kral gibi her şeyi alıyordum. Şimdi bakkala 20 liraya geçsem zar zor bir sakız alıyorum yani. Böyle Türkiye'de herkes üzülüyor. Mesela benim ailem Türkiye'de çok çok böyle sıkışık bir durumda. Tabii borç var, her şeyi ödemeye çalışıyorlar. Yani hep dua ediyorum dedim. Allah'ın izniyle her şey adam akıllı düzgün olur da. O da o günü de bekliyoruz yavaş yavaş.
Mustafa, buradaki senin yaşlarındaki genç arkadaşların sosyal hayatları nasıl geçiyor genelde?
Yani benim bildiğim kadarıyla herkes böyle, benim yaşta herkes böyle araba üstüne ya da kız üstüne yani ya da para. O üç şey burada çok önemli. Para, kız ya da araba. Herkes öyle yapıyor yani, benim başka bildiğim yok da. Ama böyle böyle düşük hayaller insan, böyle boş insanlar. Eve gidiyorlar, bütün gün oyun oynuyorlar. Baba dışarı çık, mis gibi hava. Allah boşuna mı dünyayı yaratmış? Yani boş boş evde oturma.
Dünyada görmek istediğin ülke var mı ya da ülkeler var mı?
Aa, mesela bir tane çok önemli bir yer var benim bende. Ben en çok ben Mekke'ye gitmek istiyorum. Hacımı yapmak istiyorum. O bir. İki, hep internette görüyorum, çok merak ediyorum. Böyle Amerikan sınırında çok gitmek, çok merak ediyorum öyle şeylere. Ondan sonra mesela dediğim gibi Japonya, Mekke. Oradan hariç böyle Mısır'ı da merak ediyorum. Herkes diyor çok güzel bir yer böyle şöyle.
En çok sevdiğin şeyler neler mesela?
Mesela küçükken insanlar böyle kıyafet alıyor ya doğum gününe. Hiç sevmiyor. Ben hiç sevmiyorum. Ben hep oyuncak istiyorum ama şimdi bu yaşta benim dünyada en sevdiğim şey motor ve kıyafet vallahi. Mesela benim en sevdiğim şimdi marka Polo. Abim bayılıyorum. Tabii biraz pahalı, ne yalan olsun. Ama hem kalitesi çok iyi hem de kışın zamanı çok sıcak tutuyor bak. Mesela şimdi giyiyorum.
Bakalım bakalım. Oh yeah.
Burada da
Sana Mustafa bir şey söyleyeceğim var ya. Türkiye'deki benim yaşlarımda olan insanlar inanırlar buna. Polo ben Türkiye'de gençken senin yaşlarındayken cheap bir markaydı, ucuz bir markaydı.
evet abi. Şimdi abim çok güzel.
Şimdi çok pahalı bir marka olmuş değil mi?
Şimdi çok pahalı. Herkes giyiyor. Herkes giymiyor daha doğrusu. <coughs> Bizim burada çok giyinenler markalar tabii Nike. Şimdi Türkiye'de biliyorum insanlar çok Adidas, Puma giyiyorlar ama bizim orada böyle giysen dalga değil de böyle yani böyle insanların tarzı değil artık.
Hazır o konuya girmişken hangi markalar en çok tutuluyor burada? Söyle.
Yani bizim burada İngilizce diyeceğim de Spider, Hellstar, Amiri, Ksubi, Purples. Amiri, Ksubi böyle tek böyle pantolon markalar ama böyle böyle biraz pahalı. Herkes böyle şey böyle böyle ben pahalı giyiniyorum böyle şöyle.
Fiyatları takriben ne kadar?
Fiyat, yani bir pantolon kullanılmış alsan 100 dolar, kullanılmamış alsan böyle 250-300 dolar. Ya pahalı.
Wow.
Ama böyle Spyro olarak bir kapşonu 300 dolar. Pahalı, her şey pahalı. Herkes artık yiyor.
Sorması ayıp, şu üstündeki kaç lira?
Bu Moncler.
Yeah.
Yani 1000 dolar.
Oo, o kadar var mı ya? 1000 dolar mı o?
Var, var abi, Moncler Maya.
Ne marka o?
Moncler.
O marka, oo, hiç bilgim yok vallahi ama gerçi parlıyor maşallah. 1000 dolar var mı?
Var abi. İstiyorsan bak.
Oo baba sen yani maşallah ya.
Abi giyinmem lazım yoksa yani insanlar şey derler.
Mustafa. Yani anladım. Gelsin, güzel gözükmen gerekiyor.
Sağ, teşekkürler abi.
Doğrudur. Hem sağlıklı olman gerekiyor. Bu insanlar bazıları bilmiyorlar ama sen söyle hazır bu gelmişken. Kışın New York nasıl oluyor?
Sana mesela New York özellik olarak kar yağmıyor ama buz buz. Mesela ceket bile giysen faydası yok. Şimdi sonbahar, ben yelek giymişim, hala kendimi biraz soğuk hissediyorum.
Türkiye'de tuttuğun bir takım var mı, futbol takımı?
Abim benim bütün ailem Galatasaray tutuyor, ben de Galatasaray tutuyorum.
Dünyadaki insanlar şu an seni dinliyor olsalardı, onlara bir şey söylemek isteseydin neler söylemek isterdin?
Abim vallahi şey demek isterdim. Ailene karşı duyduğunuz gam valla. Hayat kısa, dünya kısa. Hepimiz öleceğiz bir gün. Git adam akıllı iş yap, aileni mutlu et.